Merhaba arkadaşlar, bugün bir duyuru videosuyla sizlerleyim. Bugün neyi duyuracağım? Bildiğiniz üzere bizim de bir haftalık program yapmamız gerekiyordu. Ve sonunda o programı yapmayı başardık. Şimdi haftalık video programımıza şöyle bir göz atalım. Pazartesi günü Happy Wheels'ın diğer bölümü gelecek. Salı, çarşamba, perşembe ne yazık ki video çekemeyeceğim. Nedeni sınav var. Sınavlara çalışmam lazım. 6-7 tane sınav var sanırım bildiğim kadarıyla. SBS veya KDS. Onun dışında bir de öğretmenin yaptığı sınavlar var. Onlara çalışmam gerekiyor. Cuma günü Sade Survival'ın bir sonraki bölümü gelecek. Bu arada Sade Survival'ın save'ini yanlışlıkla sildim ve save'ini kaybettim. Bu yüzden baştan başlayacağım. Bu arada kendime bir skin yaptım. Onunla başlayacağım. Cumartesi günü bildiğiniz üzere şu an arkada Dropper birinci bölümü yükleniyor. Ki psikolojim bozuldu çekerken. Dropper yüklenecek. Daha sonra bitince yepyeni bir map'e geçeceğiz. Cumartesi günü o. Ondan sonra eğer çekebilirsem Cavidan'la bir video çekeceğim. Çünkü cumartesi günleri Cavidan bir saat gelemeyecek videolara. O sırada işte harita çekeceğim. Çünkü neden gelemeyecek? Kursu var onun. Kursa gidiyor. Pazar günü de ya Papers, Please'i düşünüyorum aslında. Papers, Please deneyeceğim bakalım. Bir deneme videosu çekeceğim. Ya kendim bir oynayacağım. Bir de sizle çekeceğim. Bir bölüm çekeceğim. Devamını da belki getiririm. Ondan sonra yine Cavidan gelecek. Cavidan'la oyun bizim. Eğer boş olduğum günlerde, ki bunun bir programı yok. Her gün olabilir. Böyle duyurular yapabilirim. Ve her gün de değil, belki bir günde belirleriz. Vlog çekerim. Tek başıma ama Cavidan bildiğiniz üzere veya bilmediğiniz üzere Azerbaycan'da. Buraya gelmesi imkansız onun. Ama onun da yani bir şeyler yaparız yani. Onu da görmenizi sağlayacak bir şeyler yapabilirim. Duyurularımız bu kadardı arkadaşlar. Ne diyorum lan ben? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videonun beğenilecek bir tarafı yok ama beğenirseniz de sevinirim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler. Hoşça kalın. Ne diyeyim yani.